Değerli veliler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çocuklarınızın bizlerle birlikte olmasını sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ve Mağusa Belediye Başkanı'na, personeline yirmi yıldır bizlerle birlikte bu yolda başarıyla yürüdükleri için çok teşekkür ediyorum.
Bu güzel cumartesi gününde, bu güzel günde bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Festival yirmi yaşına basıyor. Kıbrıs'ın tartışmasız en büyük sanat kalitesiyle, katılımıyla, organizasyonuyla en büyük çocuk organizasyonu olduğunu bir kez daha ispat etti bu katılım. Bugün ayrı bir rekora imza atıyoruz. Resim yarışmasına katılan çocuk sayısı şu ana kadar kaydolanlar ilk kez bin rakamına ulaştı. Bu da bu festivalin ne kadar güvenilir ve ne kadar sahiplenilen bir festival olduğunun önemli göstergesidir. Bizim görevimiz çocuklarımızın okul dışında da kendilerine güvenlerini sağlayacak, kendi kendine güveni olan birer genç, birer yetişkin olarak yetişmelerine katkı koymaktır. Burada bir yarışma, bir geçiş söz konusu değil aslında. Aslında çocukların beyinlerindekini özgürce kalemlerine yansıtacakları ve yeteneklerini açığa çıkaracakları önemli bir organizasyon var. Ben öncelikle sizlere, değerli velilere teşekkür ediyorum. Bu tatil gününde, tatil gününü harcayarak bizlerle beraber olduğunuz için. Değerli jüri üyelerime teşekkür ediyorum. Onların işi çok zor. Bu bini nasıl ayıracaklar? Sanıyorum e, bir yöntem yaratıp bir biçimde e, bu noktayı çözecekler. Ve partnerimiz, yoldaşımız Mağusa Kültür Derneği'ne teşekkür ediyorum.
Böyle coşkulu, çocuk sevinciyle karışık bir bayramın yaşandığı bir gün olarak değerlendirdiğim bugün Mağusa Festivali'nin ilk ayağı oluşuyor. Çocuklarımız bu bayram sevinciyle Mağusa Festivali'nin ilk ayağını atmış oluyorlar. Evet, burada bulunan genç ressamlarımız, genç çizerler, bu yarışma demeyeceğim adını ama bu resim çizerlerin, düşünürlerin bugünkü konularını veriyorum. Bir ve ikinci sınıflar ağaç sevgisi, hayvan sevgisi ve sevdiğim oyuncaklarım. Evet, bu üç tane bir ve ikinci sınıfların e, konuları e, olarak gündeme geliyor. Üç, dört ve beşinci sınıflar Mağusa konusunu işleyecekler. Akıllarında Mağusa dendiği zaman neler var? Mağusa denildiğinde aklınıza gelen her şey çizilebilir. Tarihi eserler, yollar, anıtlar, plajlar vesaire. Yaşam diyoruz. Filmlerden e, yine Mağusa bir deniz.